Kültür Sanat Programı Derkenar'ın ikinci bölümüyle yine birlikteyiz. Derkenar bu haftada hayatın nabzını sanatla tutmaya devam ediyor. Haber ve tanıtımların, ilginç konuların yanı sıra size küçük tatlar da sunuyor. Önümüzdeki günlerin kültür sanat etkinliklerinden bir seçkiyle başlıyoruz. Ajandanıza not etmeniz için. Türk pop ve rock müziğinde çok sevilen şarkıların sahibi, Türkiye'nin en köklü müzik gruplarından biri olan Mazhar Fuat Özkan Üçlüsü hayranlarıyla bir kez daha buluşuyor. Grup, performanslarını en iyi yansıtan parçalarıyla yirmi sekiz Ocak'ta Jolly Joker Balans sahnesinde. Münih Oda Orkestrası konserlerinde klasik ve çağdaş eserler arasında denge kurmayı gözeten bir topluluk. Bu ayrıksı felsefesiyle müzikseverlere ilginç tatlar sunuyor. Orkestra beş Şubat'ta İş Sanat Kültür Merkezi'nde. Konser Haydn, Mozart ve Salieri'nin yapıtlarından seçmeler içeriyor. Milattan önce iki ve milattan sonra altıncı yüzyıl arasına ait malzemeler ışığında oluşturulmuş. En eski aşk şiirinden Kadeş Anlaşması'na dek pek çok konuda bilgi sahibi olmamızı sağlayan Kayıp Dillerin Fısıldadıkları adlı sergi Aralık sonuna kadar Rezonans Müzesi'nde. Can isimli romanı ülkemizde yeni yayınlanan Platonov, yirminci yüzyılın önemli Rus yazarlarından biri. Yazar bu kısa romanında uçsuz bucaksız bir konuyu ele alıyor. İnsan ne için yaşar? Gandhi filmlerinde gördüğümüz sarışın, uzun boylu, asil görünümlü kadın. Gandhi ve Mayra adlı roman, bağımsızlık mücadelesinde Hindistan'ı destekleyip Gandhi'nin yanında yer alan bu İngiliz hanımla ünlü liderin dostluğunu anlatıyor. Gandhi ile Madeleine Slade'i, yani Gandhi'nin verdiği isimle Mayra'yı. Akıcı bir dille yazılan Gandhi ve Mayra belgelerden yola çıkıyor. Kitap Kaknüs Yayınlarından çıktı.
Sıradaki kitabımız iki bin sekiz yılında kaybettiğimiz şair Erdem Bayazıt hakkında yapılmış kapsamlı bir çalışma. Murat Turna, Bayazıt üzerine kaleme aldığı bu kitapta şairin sanatındaki estetik bütünlüğe, köklü anlayışa dikkat çekiyor. Erdem Bayazıt, Türk şiir geleneğindeki lirizme, ünleme dayalı bir ses getirmişti. Bu haftaki D V D önerimiz bir setten oluşuyor. Ünlü yönetmenimiz Nuri Bilge Ceylan'ın Taşra üçlemesi, Kasaba, Mayıs Sıkıntısı ve Uzak. Üçü de ödül almış bu filmlerin yanında yönetmenin ilk ve kısa metrajlı filmi Koza'da bulunuyor. Nuri Bilge Ceylan, sinema sanatında yarattığı sade anlatıma dayalı güçlü etkiyle tanınıyor. Rafta yerini yeni alan kitaplar, D V D'ler. Sizin için seçtiklerimiz, önerdiklerimiz. Birinci Dünya Savaşı günlerine ilişkin bir hatırat. Kibrit kutusundaki Sarıkamış, Sibirya günlükleri. Hatırat sahibi Fuat Tokat, savaş başlar başlamaz orduya katılan genç bir öğrenci. Ruslarla yapılan bir çatışmada esir düşmüş. Kitap, Sarıkamış'ta ve Rus esaretinde tutulan günlüklerden oluşuyor. Günlükler gizlice elde dikilen mini defterlere yazılıp kibrit kutularına saklanmış. Kibrit kutusundaki Sarıkamış Timaş'tan çıktı. Su üstüne yazı yazmak, Muhittin Şekur'un sufilik yolunda yaşadığı serüvenin akıcı ve derinlikli bir anlatımı. Yazar, serüvenini sufilikle ilk karşılaşmasından başlayarak anlatıyor. Manevi rehberinin gözetiminde geçen yıllarından söz ediyor. Su üstüne yazı yazmak, İnsan Yayınlarından çıktı. Sanat manifestoları bir derleme. Sanatı ve hayatı aklın egemenliğinden sökmeye çalışan, hayal gücünü özgürleştiren avantgard hareketlerin bildirilerini bir araya getiriyor. Ali Artun'un derlediği kitap iletişimden çıktı. Beyaz fırından yeni çıkmış kurabiyeler bizi büyükannelerimizin mutfağına götürüyor. Sevgiyle yoğrulmuş hiç eskimeyen lezzetlere. Kitapta altmış bir kurabiye tarifi var. Beyaz fırından yeni çıkmış kurabiyeler Remzi Yayınlarından.
Asrın Vebası, Narsizm İlleti. Kitabın yazarları Twinge ve Campbell. Narsizmin Derkenar, Bir Gülün Çevresinde adlı bu son bölümünde size yalnız aşktan söz ediyor. İşte Türk şiirinin anıtlaşan örneklerinden biri. Yahya Kemal'in Vuslat şiiri. Bir uykuyu cananla beraber uyuyanlar, ömrün bütün ikbalini vuslatta duyanlar, bir hazzı tükenmez gece sanmakla zamanı, görmezler ufuklarda şafak söktüğü anı. Gördükleri rüya ezeli bahçedir aşka, her mevsimi bir yaz ve esen rüzgarı başka. Bülbülden o eğlencede feryat işitilmez, gül solmayı, mehtap azalıp bitmeyi bilmez. Gök kubbesi her lahza bütün gözlere mavi, zenginler o cennette fakirlerle müsavi. Sevdaları hülyalı havuzlarda serinler, sonsuz gibi bir fıskiye ahengini dinler. Bir ruh o derin bahçede bir defa yaşarsa, boynunda onun kolları, koynunda o varsa, dalmışsa onun saçlarının raihası ile, sevmekteki efsunu duyar her nefesiyle. Yıldızları boydan boya doğmuş gibi varlık, bir mucize halinde o gözlerdedir artık. Kanmaz en uzun puseye öptükçe susuzdur, zira susatan zevk o dudaklardaki tuzdur. İnsan ne yaratmışsa yaratmıştır o tuzdan, bir sır gibidir az çok ilah olduğumuzdan. Onlar ki bu güller tutuşan bahçededirler, bir gün nereden, hangi tesadüfle gelirler? Aşk onları sevk ettiği günlerde, kaderden, rüzgar gibi bir şevk alır oldukları yerden. Geldikleri yol, ömrün ışıktan yoludur o. Alemde bir akşam ne semavi koşudur o. Dört atlı o gerdune gelirken dolu dizgin, sevmiş iki ruh ufku görürler daha engin. Simaları gittikçe parıldar bu zaferle, gök her tarafından donanır meşalelerle. Bir uykuyu cananla beraber uyuyanlar, varlıkta bütün zevki o cennette duyanlar, dünyayı unutmuş bulunurken o sularda, zalim saat ihmal edilen vakti çalar da, bir an uyanırlarsa leziz uykularından, baştan başa her yer kesilir kapkara zindan.
Bir faciadır böyle bir alemde uyanmak, günden güne hicranla bunalmış gibi yanmak. Ey talih, ölümden de beterdir bu karanlık. Ey aşk, o gönüller sana mal oldular artık. Ey vuslat, o aşıkları efsununa rağmet. Ey tatlı ve ulvi gece, yıllarca devam et.